Herkese merhabalar. Sıfırdan S P S S serimizin otuz birinci dersiyle birlikteyiz. Bu dersteki konumuz iki yönlü, diğer adıyla iki faktörlü ANOVA. Hatırlayacağınız üzere daha önceki derslerimizde tek yönlü ANOVA'yı anlatmıştık. Artık hepimiz ANOVA yapabiliyoruz. Bu dersimizde iki yönlü ANOVA'yı anlatacağız. İki yönlü ANOVA'nın ne olduğunu, tek yönlü ANOVA'dan farkını ve bize verdiği önemli sonuçların neler olduğunu en basit, kafa karıştırmayan bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Bu test tek yönlü ANOVA kadar yaygın bir kullanıma sahip değil ama çok önemli sonuçlar ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu dersten sonra S P S S analizlerinde önemli bir kazanım sağlayacağınızı şimdiden söyleyebilirim. Dersimize başlamadan önce her zamanki gibi hatırlatma yapalım. Eğer benimle birlikte uygulamalı olarak devam etmek istiyorsanız şu an ekranda gördüğünüz veriler üzerinde sizler de çalışabilirsiniz. Bir önceki dersten sonra bu veriler üzerinde herhangi bir değişiklik yapmadık. Aynı veriler üzerinde çalışmaya